Merhaba arkadaşlar, Gamzenin Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin bildiği üzere arkadaşlar, kış ayımızın baş tacı olan Karadeniz ve Marmara'da en çok görülen balık türü olan hamsinin lezzeti kadar başta omega üç ve daha birçok faydaları olan, bu nedenle sıkça tükettiğimiz hamsi tava tarifi için baş ve iç kısmı temizlenmiş hamsimizi bir gece tuzlu suda bekletiyoruz. Ardından bir gece tuzlu suda kalan hamsilerimizi tekrar yıkıyoruz. Bu arada balık alırken arkadaşlar tazeliğini nasıl anlarsınız? Gözleri parlak olur, solungaçları kırmızı olur, kuyruğu dik, pulları ise sık olur. Bu şekilde anlayabilirsiniz balığınızın taze olup olmadığını. Şimdi yıkadığımız balıkları suyunu süzdürüyoruz. Suyunu süzmüş olduğumuz hamsileri bir su bardağı kadar mısır ununda buluyoruz. Tüm hamsilerimize aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Hamsimizi kolayca çevirebileceğimiz düz bir tavaya üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz yağı tavanın etrafına yayıyoruz. Ve bu şekilde hamsilerimizi tavaya dizelim arkadaşlar. Orta ateşte kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Altı pişen hamsimizi görmüş olduğunuz gibi elimde düz bir tabağa ters çeviriyorum. Ve diğer tarafını pişmesi için tekrar tavaya alıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde iki tarafı da kızardıktan sonra tüketilmeye hazır. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bu tarz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler diliyorum.